I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Herkese selam dostlar.
If coming.
Dragon Age'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son Lucanis'in görevini yapmıştık. Şimdi Nivi ile bir konuşalım bakalım. Ne oldu, ne bitti? Gelişmeler nedir? Bunu bir öğrenelim. Hızlısından.
Up for a trip to the Cobbled Swan?
Why? What's happening?
Nothing that I know of. With Aelia taken care of, I thought we'd check in. Maybe enjoy the Swan for once.
Pardon, ben <laughs> Belera'nın şeyin görevini Nivi'ye yıktım bir anda. Bir Belera mı bakıyordu? Ne yapıyordu ya? Bir şeyi kontrol edeceğim dedi. Kim dedi? Belera mı dedi? Nivi mi dedi? Ne demişti ya? Benim aklımda öyle kalmış nedense. Neyse. Niye ben böyle yürüyerek gidiyorum? Dur. Direkt ışınlanalım oraya. Neredeymiş bu şey? Ducktown. Tabii ki Ducktown'a gideceğiz. Hemen gidelim. Nivi, Harding. İkinizi alalım. Muhteşem ikili.
Have you heard about these shadow dragons?
Herkes bir dedikodu konuşuyor. Serinin başından beri sürekli gelip geçip bu restoranta gidiyoruz. Restoran diyorum çünkü burası genelde böyle meyhane tarzı diyelim ya. Restoran demek birazcık şey olur. Ha.
Thought the cart was done when the Venatori grabbed me. You did a good job polishing her up.
I was happy to help. Besides, Nev might starve without your cart.
Yeah, well, free fish next time. You too, Gallus.
Sure, Hal.
Rana, I've got someone for you to meet.
Right, I'm almost finished here.
Good reading? And here I thought you'd be working our cases.
I got a tip on a red lyrium smuggler who leaves coded messages in the paper. I placed a coded ad pretending to be a buyer. If the smuggler took the bait, I'll know where he's trading the goods.
One day we'll come here and not get mixed up in something.
Well, then what would we do for fun?
I've got a few ideas.
Until then, it's reading the paper. What could go wrong?
Are we tempting fate now? That is fun. So, what are we after?
We're looking for the phrase Vyrantium brandy.
Got it.
Hold on. What's this? Neve Gallus and Rana Savas, investigators.
Right, that. I may have paid for another small advertisement.
You what?
If we want to help people, they need an easier way to find us. It's approachable.
I regret this already.
That's brilliant. Maybe we should advertise.
Slow down. We haven't seen if this one works out.
There, Vyrantium brandy. I know where to stop the Red Lyrium deal. This one, anyway.
Good catch. You might work out after all. Still, I'd prefer you have backup when you need it, and if I'm not around. Rana, meet the Viper. I put in a word for you.
The Viper? You're real. Wait, a word? For what?
Come. It's time you met the Shadow Dragons.
Are you Neve Gallus?
How did you...
I saw your advertisement. I need your help.
Then <laughs> you're in the right place.
My hero.
I wasn't already? Have a seat. I'm guessing you've got a story.
Evet, 200 para verdi bize. Onun dışında soğuk hasarını düşürüyor. Yok. Ama güzel bir şey. Özelliği. Her 3 veya daha fazla. Bunu bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ama şu anda kullandığı iyi ya. Şimdi bu görevi de yapmış olduk. City of Shadows başarımı geldi. Burada başka sandık burada var. Bu sandığı da almak lazım da. Başka sandık var mı? Şu arada bir tane sandık vardı. Evet, köprüdeki sandığı hala daha bulamadım. <laughs> Nereden alacağım?
Tüccar var. Şöyle yapalım o zaman. Hızlı seyahat diyelim. Sonrasında buraya bir gidelim bakalım.
Thanks for the tip off.
Evet. Bu şimdi nerede olabilir? Burada değil.
You're a mage. Do dreams actually mean anything?
Maybe. It's all tied to emotion, thoughts, secrets. Our minds go places in the Fade that resonate for one reason or another. Fear, anger, hope. The Fade responds to these things.
So they do mean something.
Sure, but they only make sense to the dreamer. There are no rules.
Hey, were you Venatori too? I heard some of the Shadow Dragons talking. I'm
Hah, burada. Tamam. Bulduk sonunda. Bunu da aldık. Son bir tane kaldı burada. Sandık. Onun dışında bu bölgede sandık kalmadı da görev kaldı mı? Ona bir bakalım. Görev, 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 görev. Yok görev. Normalde şuraya gideceğim de daha vaktimiz var oraya gitme konusunda acele etmeyelim. Evet, burada görev yok. 27 sandıktan 22 tanesini bulmuşuz da. Burada da 3 sandık kalmış. Burada bayağı <laughs> sandık var. Burayı hiç keşfetmeyi. Daha doğrusu keşfettik. Daha sonrasında saldırı olduğu için tekrardan bir keşfetmemiz gerekiyor diye bir uyardı. Onun dışında buralarda falan bir görev var mı? Yok. Tamam. O zaman Nekropol salonlarına gidelim. Burada yeni görevler mevcut diyor. Burayı da birazcık geliştirelim. 3. yıldız alırız zaten ya. Yani daha da güçlenir burası görevleri yapınca.
Hemen bir harita üzerinden bakalım. Tam tüccar burada. Onunla konuştuğumuz zaman görevi alırız. Yürü, yürü o zaman ya. Hiç ışınlanmana gerek yok. Aslında buraya Emrik'le gelmek lazım. Emrik daha iyi oluyor burada mücadele ederken. İlk önce seninle konuşmak istiyorum ya.
Arm yourselves.
Bu da güzelmiş. <laughs> Yükselt ya. Al bunu da. Yükseltelim ya. Bunlara normal para verdiğimiz için hiç şey yapmıyorum. Şu anda kullandığım yay mı bu? Evet. Bunu 4. seviyeye getirmek gerekiyor ama. 4. seviye içinde çok az bir puan kalmış aslında. Birazcık daha yükseltsem kesinlikle iyi olur da bak şu an bayağı iyi durumdayız. Mükemmel duruma getirdik. 3200 istiyor. Tamam.
Victory to the living.
Onu bununla konuşarak bence yükseltiriz gibi geliyor. Bu görevi yaptıktan sonra bir tekrar bakacağım.
Appearances to an unusual possession.
It seeks fear. Cut it down.
Hadi bakalım izleyelim. Neredeymiş bu görev?
Petition for man.
Galiba farklı bir bölgeye gitmemiz gerekiyor. Hemen bir bakalım nereye gitmemiz lazım. Sulak alanlara gitmemiz gerekiyormuş. Tamam, burada direkt gideriz ya şeye. Yürüyerek de gideriz. Sıkıntı yok.
Biraz ters yönden geldik ama olsun.
There's a problem.
Korkuluk. Hadi bakalım.
It's a haunted.
Şimdi ben bunu vurduktan sonra sen bunu vursan, sen de bunu vursan çok güzel olur.
Look out!
Behind you!
Well, look at that.
Look out!
Something's ready.
Gel bakayım. Şimdi sen bunu, sen bunu, sen bunu. Hadi bakalım.
My job's done. Your turn.
Ready again.
Do this again.
Yani bir oraya bir buraya gidiyorsun, olmuyor. Şöyle tekrar bir vuruş.
That's a win, Rook.
Neredesin?
Set up your
Ready again. Nice one.
Get clear.
Şimdi sürekli can yeniliyor bu anladığım kadarıyla. Ne olursa olsun direkt buna fokuslanmam gerekiyor.
Not too bad. Finale moves yours.
Ready to go again.
Yalnız bu kadar çok kaçma be. Bunları bir halletmemiz lazım.
Careful. Now it's your turn.
Ulti kullan.
My job's done. Your turn.
Bence artık düştün.
We had a scarecrow like this back home.
Bence de. Bunu da kapat. <laughs> Köşeden sürekli bir şeyler gösteriyor. Neymiş bu? Aa, bu bizim diğer acaba bunu mu alsak dediğimiz şey yükselmiş. Savunması güzel de yetenek hasarı düşük. Bir de yani kafa karıştırıcı. <laughs> Kafa karıştırıcı, yalan yok. Burada bir tane sandığımız varmış bizim. Ben onu görmedim. Nerede o sandık tam olarak? Burada bir yerde diyor. Buraya nasıl çıkıyoruz biz tam olarak? Arkadan mı?
Evet, buradan çıkılıyor. Hiç fark etmemiştim burada böyle bir şey olduğunu. Bu nasılmış? Yok. Tamam. Şimdi nereye gitmem gerekiyor benim? Tekrardan buraya mı? Nekropol salonlarına. Evet. Buraya gidelim o zaman. Görevi yaptık diyelim.
We got rid of a haunting in the Hossberg wetlands.
Welcome news.
It will stalk the innocent no longer.
A malignant spirit has attached itself to an inanimate object.
It has already taken lives.
Dispose of it before it strikes again.
Evet. Hayaletler korkuyor musunuz diyerekten bir başarım kazandık. Dur.
Well, thank you. I've secured my attendance at the Sword of Dragon
Ölümcül bir oyun. Bir şey merak ediyorum şimdi. Burada bizim durum ne oldu? Fullendi mi? Fullenmiş. Evet. Yay alabilirim. O yayı yükseltebilirim daha doğrusu.
Royal Theatre tomorrow night.
Daha fazla şey yapmadan dur. Sen de bir konuşalım.
Arm yourself.
Yükselt. Maksimum durumuna ulaştı. Güzel. Buradan hemen şimdi bir satın alma yapalım. Seni satın alalım. Böylelikle yayımızı yükseltmiş olalım. Seni satın alalım. Hepsini satın al ya. Ha, güzel bir buff veriyor ama çok kötü bir <laughs> buff veriyor. Yani her zaman oklar maksimum. Yani hiç okumuz azalmayacak. Güzel bir şey. Ama zayıf nokta hasarı vermiyor. Menzili saldırılarımızda. O kötülüğü var. Alalım yine de elimizde dursun. Elimizin altında dursun. Şunu da al. Tamam. Başka bir şey var mı? Hadi bunları da al. Bunlar da bizde kalsın. Dekorlar falan.
Burada bunları hiç şey yapmadım ama. Hadi bunları da alalım. Parayı yedik bu arada. Çatır çatır bütün parayı yedim. Kaç yaklaşık 20 bölümlük bir şey içerisinde hiç ticarete girmemiştim. Ama acısını şimdi çıkardım galiba. <laughs> Tamam.
Shall meet again.
Ha yok. Dur bekle. Yanlış görevi aldım. Dur bekle. Yoldaşlar görevi değil. Ha sen. Şimdi biz nereye gitmemiz lazım? Ducktown'a gitmemiz lazım. Ducktown'a gidelim o zaman. Daha sonra Emre'nin hediyesini veririz. O sıkıntı değil. Şimdi nereden gidebiliriz oraya? Buradan mı gidebiliriz? Galiba buradan gidebiliriz ya. Bunun üstünde mi kalıyor bu? Sanırım evet.
Is that it?
Bölüm de buradaymış.
It must be the haunting.
Oo, bu bayağı minnak bir şey ama 2 saniye. Yok. 1 saniye. 0.
Got things ready.
Tamam. Kullanın bakalım şimdi.
Finale moved yours.
Tekrar bir kullanın. Bir şey söyleyeyim mi? Bot savaşlarında kesinlikle çok işe yarıyor bu ekip. Yani Nivi ile çok güzel bir şekilde şey yapıyoruz. Donduruyoruz ya bir de belirli bir süre hareket edemiyor. Ondan dolayı kaçamıyor da.
One less problem on my doorstep.
Rahatlıkla mücadele edebiliyorum ya.
When they're small.
O çok hoşuma gitti. Bu çok güzelmiş. <laughs> Bunu yükseltebilir miyiz acaba? Bunu yükseltirsek çok güzel olur.
Trying to kill us.
Şu anlık kullanmam ama
Enchantments give them the lay of the city.
ileride neden olmasın. Hani
Made it easy to skulk around.
burada ölüm dediği şey de gibi bir şey galiba da gülüp durdu boss savaşı boyunca. Güle güle gitti. Evet, ölümle de mücadele ettik.
Congratulations. There are no more hauntings of this magnitude to be dealt with.
You have done well.
Teşekkür ederiz.
Allow us to present you with a final token of our appreciation.
Hı. Neymiş? Oo. Çok merak ettim. Neymiş bu? Kask olarak geçiyor. Eşsiz diyor da yani bizim şu anki kullandığımız kask daha iyi. Tamam.
We've a visitor.
Yine de sağ olun. Koleksiyonuma bir <laughs> malzeme daha eklemiş olduk. Bu görevi de tamamladık. Hayaletlerle ölümcül oyun zamanı görevini halletmiş olduk. Şimdi dünya üzerine geldiğimiz zaman burada görevimiz kaldı mı? Kalmadı. Zaten burayı fulllemiş olduk. Traviso şehrini de fullledik. Arlatan Ormanı'nı da fullledik. Dogtown nasıl? Dogtown'da eksikler vardı. Bu eksikleri de ilerleyen bölümlerde mi yapacağız? Ne yapacağız? Hikaye ilerledikçe mi burası fullenecek bilmiyorum. Burada eksiğimiz çok fazla var. Ticaret yapsam büyük ihtimalle yükseltirim de şu anda yani eksik olarak orası kaldı. Burası da birazcık böyle bir ufak bir eksiklik var. Başka bir şey yok. Bir şu görevi vermek istiyorum. Emrik'le bir konuşalım bakalım. Deniz fenerine gidelim. Hediyemizi verelim. Daha sonrasında da önümüzdeki bölüm ana hikaye göreviyle devam edeceğiz artık. Emrik, sana hediyem var. Neredesin? Hah. Hediyeyi ver.
How thoughtful, Rook.
Ne kadar düşüncelisin Rook dedi. <laughs> Görevi tamamladık. Tamam. Rica ederiz. Aslında birçok yerde marketlerde şey vardır mutlaka da satıcılarda, tüccarlarda bu hediyeler falan. Ben onları almadım daha ama alacağız. Alacağız, onları da alacağız. Bir para yapmam lazım ama her şey yani sadece bir bölgedeki tüccarı komple temizledim. Onda bilene ne kadar para harcadım. Diğerlerini almaya kalksam herhalde bayağı şey param kalmayacak. Ki etrafta bulabildiğim kadar eşya bulup onları toplu bir şekilde satmaya çalışıyorum ama yeterli gelmiyor.
I can feel blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Neyse, bu bölümlük bu kadar diyelim.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Kendinize iyi bakın.
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood in my